Fani Bey'in YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Şimdi sizlerle birlikte İl İl bayram namazı saatlerine bu videoda beraber bakacağız. Bayram namazı, Ramazan bayramı 2021 yılı için tüm İslam aleminin ve tüm Müslümanların Ramazan bayramı mübarek olsun. Sizlere teker teker aktaralım. Ekranda 81 vilayetimizin namaz vakitlerini görüyorsunuz. Bayram namazı. Siz de istediğiniz şehri öğrenmek için videomuzu durdurmanız yeterli olacaktır. 81 vilayetimizi ekranda görmektesiniz. A'dan Z'ye, Adana'dan Zonguldak'a kadar tüm illerimiz bu videoda yer alacak. Ekranda da görmüş olduğunuz üzere. İlk olarak en erken tabii ki de doğu illerimiz Iğdır vesaire, Ağrı, onlar bayram namazını kılacak. En geç de İzmir ve Edirne'deki, yani batıdaki illerimiz bayram namazını kılmaya başlayacaklar. Siz de istediğiniz şehrin vaktini, bayram namazı vaktini öğrenmek için videomuzu durdurabilirsiniz. Zonguldak'ta son şehrimiz. Videomuz bu kadardı. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Video beğendiyseniz aşağıdan beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Kanalımıza abone değilseniz lütfen abone olun. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.